Aşımız acı armut bunlar. Kenarından tekrar bir tane daha filiz vermiş. Bunu kesecektim ama kıyamadım. Çok güzel. Buna da aşı yapacağım. Buna da farklı bir cins armut yapacağım. Testeremizle kestiğimiz kabuğu düzeltiyoruz bıçakla. Testere ne kadar olsa kabuğu parçalıyor. O yüzden bıçakla düzeltmemiz gerekiyor. Anacımızda şu mesafe önemli değil. İsterseniz yukarıdan yapabilirsiniz. İsterseniz aşağıdan yapabilirsiniz. Önemli olan aşı yaptığımız yerin şunun gibi böyle pürüzlü olmaması gerekiyor. Temiz olması gerekiyor. Ne kadar temiz olursa aşının tutma olasılığı o kadar çok yükselir. Testeremizde parçaladığımız yerleri düzeltiyoruz çakıyla. Bakıyoruz en temiz yeri neresi? Şu istikamet. Kesiyorum. Yaramızı açtıktan sonra buraya bir tane yalancı kamak koyacağız. Kuru ağaçtan yaparsak daha kolay olur. Ben yanımda kuru ağaç yok. Evet. Armut kalemlerimiz Naş armudu kalemi. Bu da aynı şekilde düzgün olanlardan yaparsak aşının tutma olasılığı yükselecek.
Aşı kalemlerinin üstünü hafif eğimli kesiyoruz. Yağmur yağdığında üzerinde su durmaması bizim için yeterli. Bazı aşıcılarımız üzerine su tuttu gibi malzemeler kullanıyor ama kullanmamıza gerek yok. Sonuç itibariyle kimyasal ağaca ne zarar verdiğimizi bilmiyoruz. Düzgün kesiyoruz burayı. Hiçbir şekilde küçük budak bırakmıyoruz. V şeklinde. Kabuğa gelecek kısım iç kısımdan bir tık daha ince. Pardon, kalın. Kabuk iç kısım bir daha ince olmalı. İç kısım daha ince, dış kısım daha kalın. Bıçak yardımıyla birazcık daha açtırabiliriz. Çok ince olduğu için ben bu kamamızı aldım buradan. Birazcık daha içeri koymam lazım. Sanki ikinci kalem zor sığacak ama neyse. İkinci kalemi de yapalım.
İnce, kalın. Güzelce oturttuk. Aşı bandımıza saracağım tekrar. Anacımızın aşı yaptığımız bölüm seçtiğimiz gibi bu şekilde temiz olduğunda aşı bandımızı da sardığımızda hem hava almamış daha olacak, böyle daha güzel olacak. Bu şekilde sardık. Üst kısmını da yine balçığımızla kapatacağız. Çamurumuzun kurumaması için de tekrar poşetle sarıyoruz. 15-20 gün içerisinde aşılarımızın tutup tutmadığı belli olacak zaten. Şu gözler daha da uyanmış olacak. Yaprağa dönmüş olacak.
En geç Haziran ayında bu poşetlerin üzerinden çıkarılması lazım. Eğer çıkarmazsak tutmuş aşılarımız dahi kuruyabilir. Sıcaktan dolayı pişirir anaçlarımızı ve aşılarımızı. Bu kadar.